Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yanımda arkadaşım İbrahim var. Bugün Minecraft oynayacağız arkadaşım İbrahim'le.
Merhaba.
<laughs> Bu arada yirmi dört abonede kalmışız ya. Bir kişi, vallahi bir tane abone olsanız ne olur. O zamanları kanalıma video atmıyordum bu arada, özür dilerim. Neyse. Minecraft.
Başlayalım.
<laughs> Düşüyordu üstüm. <laughs> Düşüyor. <coughs> Hastayım biraz da. Ya İbrahim yapma ya. Videonun içine ettim. <laughs> İçine ettim videonun. Bir dakika, komik bir şey yapacağım. Neyse tamam tamam düzgün duralım.
Hadi Minecraft'ımıza başlayalım.
Bakın burada ve basket var. Bunu göstermeyeceğim. Nerf World mü çeksek? Çekmeyelim. Hemen internet ya. İbrahim interneti kapatmıştı. Bir dakika, şifreyi görmeyin de. Açalım. Açtım. Hadi internet.
Videonun içine ettim.
Ya İbrahim daha da içine ediyorsun. Bismillah. Tüm mesajları. Hiş. Arkadaşlar bu benim sunucum ve çok lag var. Ping yani.
Nasıl bak buna girsene.
Lag lag. Çok ping var yani.
Lag.
Çok kasıyor.
Ha.
Bir dakika. Evet. Neyse ben buna gireceğim. Mineville'ye. Skyblock oynuyorum burada. Sizlerle beraber Skyblock oynayacağız. Ve görevler yapacağız.
Senden sonra ben oynayacağım ha.
Yo, sen sadece seyircisin. Videoda konuksun.
Küstüm.
Ya oğlum ya küsme.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana.
Ya üç yıllık arkadaşımsın. üç yıl sonra küsülür mü? Ana bu arada hani gerçekten üç yıllık arkadaşız. Şunun ya biliyorum içine ettin ya. İçine ettin. Sunucuda bir yüklense güzel olur.
<laughs>
Geldi. Kamerayı aa, sinirlendim, sizi yiyeceğim. Şaka şaka. Kamerayı nasıl yiyeyim ya? Ya gel.
Yiyebilirsin içine.
Skyblock'larda. Watch ya. İçine ettim ya. Videonun.
Tamam tamam. Ya hayır. Yeter. Yeter.
Bu ne?
Bu bir şey değil.
Bu arada bu karakterler robot değil mi?
Hop.
Bu karakterler robot değil mi?
Yes, doz. Maçı. Bu robot. Ya ben senin marketin tam. Bir dakika şuraya alalım. Welcome bu. Welcome to Skyblock. Niye bu market diyor ya? İbrahim yine deli deli bir şeyler yapıyor. Ya. Abi premium olmasın bu ya. Hani şuraya al. Ya İbrahim ya. İçine ettim videonun artık. İçine sıçtın.
Ne oluyor?
Aa, giremiyoruz. Skyblock premium istiyor. Olsun arkadaşlar, biz de parkur videosu çekeriz. Burada parkur var.
Aa, çok kolay.
Dünyanın en kolay parkuru. Oh!
Ne oluyor diye.
Ejderha ol. Ejderha yapıyor. Ender ejderhası. İngilizcesi Ender Dragon. Tableti vuruyordu.
<laughs> Elin gözüküyor.
Tabela burada çünkü. Şu an şu minik noktada. Şuna çıksa diye eyvallah. Ya abi içime girme ya. Bir İbrahim videonun içine ediyor. Bir şu Steve videonun içine ediyor. Her şey videonun içine ediyor. Abi girme içime. Vuramıyorum. Nereye gidiyor? Pardon arkadaşlar, videodan ben iyice koptum. Arkadaşlar.
Yok, kopmadı.
Ya ejderha bir sus.
Susmayacak. Benim dediğimi yapacak.
Sizi yiyeceğim.
Dali!
Ben düzgün hareket yapacağım diyorum. Sonra iki dakika sonra ıı yapıyor. Ya İbrahim ya videonun içine ettin.
<laughs> O kırdın lan oyuncağı. Kafam gözükmüyor.
<laughs>
Ejderha sus.
Bağırma.
Bağır. İbrahim Öz. Üçüncü arkadaş ya şöylesin. Kıracağım tabii artık. Geçen tane zaten bük bükerek kırdım. Şöyle bacağımda şöyle yaptım. Kırıldı.
Ee, çok gürültülü o zaman niye?
Yeter ama. Neyse videoyu küfür etmeyin. Şöyle size bakın. Bak.
Bana ne?
Ban banana ya.
Balık ye.
İngilizce muz.
İngilizce muz mu?
Evet banana.
Senin de.
<laughs>
Kapı. Mam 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 mam.
Ya oğlum ya. İbrahim. Lan koltuğu kırıyor.
Hepsi <laughs> bir şey göstereceğim. Bir şey gösterirken nafiz.
<clears throat>
<laughs>
İbrahim sen.
Bunlar ne olmuş?
İbrahim. Oha. Hile hile hile. Adminler görün bunu. Hile yapıyor. İbrahim sen de kameraya gelsene biraz ya. Pardon bu arada kamera az önce şöyle oldu.
Sabura bura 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 bura.
Ya gelsene. <laughs> Yapma lan gel yanıma. E.
Hmm.
Ya bunu. Ya.
Hmm.
İnek misin sen?
Bu arada en kolay kısmı geçemiyorsun. Bak şu en kolay kısım.
Bak ya. Arkadaşlar biraz kameraya bakmamam gerekiyor. Kameranda oyun ortada. Arkadaşlar bu arada elim kameraya geliyor da sıkıntı olmaz değil mi? Video kalitem kötü çünkü.
Sonunda bitirdim.
Ee, bu ne? Bu ne? Tamam.
Ya evet arkadaşlar.
Oha kız bu. Kız sesi. Aa bu Steve.
Tamam de. Ya bu ejderha nerede?
Aha bak orada.
Ha ya.
Orada. Orada. Orada.
Tamam.
Balık mısın sen?
Ee, balık.
Bir ineksin, bir balıksın. Oldu bir de koyun ol.
Ne?
Allah.
Koyun olmuş değil mi?
Uy.
My God, çok basit, çok basit.
Oy.
Adam öldü.
Arkadaşlar abone olup video, video like atmayı unutmayın bu arada.
Aynen. Bugün böyle sadece parkur.
<laughs> Nafiz bir şey konuşurken, Nafiz bir şey konuşurken Nafiz. <laughs>
Ya senin ben. Senin ben. Anam. Anamdan başlayıp amca. Anamdan başlayıp amcana kadar söveceğim ha. Açma ya, hamam oluyor. Klimayı.
Nerede çıkıyor?
Göstermeyeceğim.
Hayır. Oh my god.
<clears throat> Bye bye. Oha, orada bir tabela var. Abi yani bir şey gösterdim. Tabela var, koş. Tabela var ya biliyordum.
Ya ben duydum mu?
Yemin et. Etmiyorum oyundan. Oha, bu eve girelim. Oha.
Ben benim
Hadi git. Hadi. Bahçı. İbrahim tuvalete gitmişken biz de rahat rahat oynayalım.
ya.
Video içi ettim ya. Ya da yapmayacağım. Benim boymasaydı bir Ali seni kaldırırım yok oraya bir Ali. Gözümü kameraya sokacağım. Çok garip şeyler yap. Maçı. Ya hep premium istiyor. What? The English küfür. Boklu küfür. Geliyor bizimki. Geliyor. Buraya çıkabiliyor mu? Buraya şuraya şuraya. Aa, geldi bizim. <laughs> Ama yavaş lan yavaş. Ayı. Ayı oğlu ayı.
No.
Boklu oğlu bok. Ağacı. Arkadaşlar bugün parkur kısmı bu kadardı. Şimdi size Roblox'ta silinen oyunlara gireceğiz.
Silinen oyunları bilmiyorum ki.
Yo biliyorum. İçerik, içerik kaldırıldı yazıyorsun. Ba- bazı ekran görüntüsü şöyle kağıdın üstüne çarpı olan oyunlar çıkıyor.
Oo.
My God.
Domates çorbası.
<laughs> Ya ağlama bebek. Sevgilim. Bak arkadaş, bakın arkadaşlar, bu üçünü ben oynadım. Görüyor musunuz? Bak bu da. Bak contact deleted. Bakın bunlar İbrahim bak bak. Bunlar içerisinde içerisinde içerisinde.
Hepsi aynı değil mi?
Yo bak. Mesela bak girebiliyorum. Roblox bunları affetmiş. Ama bunlar bilmiyor affedildiğini. Oyunlarının. Mesela bu neymiş? Girelim bir.
Ne biz ben eve gittiğimde beraber oynasak bunları.
Ne oluyor? Ama bunu herkes biliyor bakın. Çok bilinen bir oyun. O yüzden buna çıkalım. Oyuncağı kırdım. Ya git ya.
Bu nasıl YouTube'a atıyorsun peki?
Açıyorum işte.
Vırrak vırrak.
Ay ben senin vurana. Sen yüzünden oyun şu an oynayamıyorum. Bir diğer şu şu içerik silimciye girelim.
Açıklama içerisinde.
Yok, açıklama bu. Açıklama bu. Açıklama bu. Açıklama bu. O da.
Açıklama uzay ya da açıklama topu.
Açıklama burun. Kırdın. Ya otur şuraya ya.
Otobüs, otobüs, me melek otobüs. Ne oluyor?
Sen anime oyunuymuş bu da. Bu da anime oyunuymuş. Ay ya. Saçma bak. Çık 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 git çık git. O o oro o oro o oro o oro oro oro. Değil sen yeni hesap oluşturmuştun. Hani bak.
Ben benim fotoğrafım sende gözükmüyor.
Dünyanın en ilginç okulu.
Aa, otobüs.
Ya otobüsüne sana da başlayacağım ya.
<laughs> Hadi başla açtım.
Hangi yerine girmiştik şimdi?
Hatırlamaya çalışıyorum.
Aa, bu da otobüs. İçerik silindi oyununun otobüsü. Bunun farları açılıyor mu?
Açılmıyor, pil yok.
Aa, pil yeri yok zaten.
Var.
Minik pil yeri.
İçerik silindi. Yeni oyunlar bakalım. Mesela bakın bu. Bir kişi oyun. Sonra bu neymiş?
Ya bu aynı oyun oynadığımız.
What the? What the fa dedim yani küfür değil. K eklesem küfür.
Şu anda küfür söylüyor. Bu da aynı mı oyunu, bu ne?
Yo. <clears throat> Aynıymış abi. Arkadaşlar kaydı kapatacağım, çok kasıyor. Bir sonraki videoda Roblox'ta silinen oyunlara bakacağız. O zaman görüşürüz. Bye.
Görüşürüz.